Elayja adam Shaco çek. Elayja Shaco videosu nerede? Elayja aylardır Shaco videosu gelmiyor. Oğlum bak Shaco çek evini bulurum. Hatta Discord'da birinin nicki Elayja Shaco çek. Ben de sizi kırmayayım. Bugün bir tane Shaco videosu çekeyim dedim. Bir maç girdim. O maçta adamlar çok korkak oynadı arkadaşlar. Kazandık. Hemen open oldu yani maç. Çok böyle istediğim kadar killi geçmediği için kutuyu geciktirdim. Özür dilerim. O videodan vazgeçtim. Sonra o videoda size şunu söylemiştim. Demiştim ki eğer arkadaşlar bu videoya güzel like atarsanız Shaco'nun dövüşçü D P S build'i var bir tane. En fazla D P S atabildiğiniz. Yani D P S'ten kastım Türkçesi damage per second. Yani saniye başına attığınız e, hasar anlamına geliyor. Kutuları ne kadar çok geciktirdim değil mi konuşacağım diye. Shaco oynarken bir yandan muhabbet etmek birazcık zor. Hiç sıkıntı yok. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün rakip takım çok elverişli olduğu için tek atan Shaco değil de bu sefer D P S build ile oynayacağız. Bu bizim biliyorsunuz ki Kraken'de mahvolmuştu bir build'imiz arkadaşlar. Gidebilirsin kankam, teşekkür ederim. Yardım etmene gerek yok şu anda. iki üç saniye kadar geç döneceğiz. Umarım benim o kutuyu patlattırmazsın Kalista. Teşekkür ederim abi. Arkadaşlar kendimi kötü hissediyorum. Rengar kabloları ısırıyor. Biliyorsunuz geçenlerde çektiğim bir tane videoda sesi kapatıp duruyordu. Ses kablosunu ağzıyla ısırıp çıkardı şerefsiz. Lidya ablanız da evde yok şu anda. Lidya evde olmadığı için Rengar'ı dışarıya koydum. Dedim ki babacım bak rahat dursan seni içeri alayım ama rahat dedim durmuyorsun. Ben de dedim video çekemiyorum seninle beraber. O yüzden dedim seni ben dışarı bırakacağım. Kapının önünde ağlıyor. Bir de bizim orada kaloriferin üzerinde küçük kedi yatağı var bir tane. Orada uyuyor. Ben kalkıp lavaboya giderken bana bakıyor beni içeri alacak mısın diye. Dedim video bitsin alacağım. O da çok anladı ya.
Abicim beni bir bırak!
Video bitsin alacağım ama içeri. Bilmiyorum ya, kötü hissettim kendimi böyle. Bebek gibi de daha. Ama hiç yaramazlıktan ödün vermiyor ya. Yapma, hayır, hiçbir şeyden anlamıyor. Yumi tam şey. Ne derse o abi. Yani sen Yumi'ye şunu yapma diyorsun. Hayır kızım diyorsun. Ne dersen yapıyor. Ya bilmiyorum, dişiler bu konuda erkeklere göre biraz daha şeyler ya. Şimdi şöyle bakalım. Bota gank atma şansımız yok. Top lane'e bakalım. Top lane'e de yok. Mid'e bakalım. Mid'e de yok. Arkadaşlar bir tane W açacağız. Normalde bu durum olmadığında W açmanıza gerek yok. E açabilirsiniz. Ama gank atacak bir yerim yoksa ormanı hızlı dönmek benim için her zaman daha okeydir. O yüzden W açtığınızda orman hızlı dönülüyor biliyorsunuz. Buna göre karar veriyorum yani. Bunun eksisi ne? Sadece E'ye iki level erkenden veremeyeceğiz. Yani E'ye iki level yapamayacağım erkenden. O onun haricinde de orman dönme hızı çok hızlı olduğu için kankam push'u koydunuz, gank'i yediniz, yaşa yattınız. Güzel. Tek şeyi o yani, problemi bunun. Ama orman dönme hızınız gayet okey oluyor. Hecarim ne yapmış bu arada? on iki C S. üç kamp almış, koşmuş, gank atmış. Akıllıca abi. Yukarıdaki pozisyon da bizim için yavaştan geliyor. Çocuğun flash'ı ve ignite'ı var. Bunu da hesaba katmamız gerekiyor. Bir tane potumu inceden içeyim. Kritik vuralım şöyle bir arkadan seri seri. Hemen top lane'deyim abi. Urgot'la beraber C C'ye tut. Urgot geri zıplatır, her türlü öldürürüz bu arada. Urgot'u o konuda seviyorum abi. Gank atmak için tatlı bir şampiyon. Kanka hayır, o kadar farm içinde olmaz. Bırak farm bir kuleyi taklasın abi. Ondan sonra yaparsın hareketini. Çok güzel. Çok güzel. Tam beklediğimiz pozisyon. Direktman kill geldi.
Şunu da bir keseyim kanka, ben buradan çıkabilirim. Hecarim o aralıkta gitti scuttle aldı herhalde. Yo almamış herhalde. Yo evet almış. Problem mi değil. Hemen reseti koyacağım arkadaşlar. Hiç bekletmeyeceğim. Bir dakika reset koymuyorum. Hecarim ne yapmış arkadaşlar? Aşağıya gank attı. Demek ki aşağıdaki kampları clearladı. Daha sonra geldi buradan red aldı. Scuttle kesti. E şimdi reset atsam alt scuttle'ı da alacak bu çocuk. Ne yapmış? on altı kamp almış. Demek ki kuşlarla golemi burada duruyor. Bakın basic matematik. Biliyorsunuz ki her kamp dört tane farm sayıyor. Kuşlarla bu burada durduğu için arkadaşlar geliyoruz hemen burada bunları keseceğiz. Alttaki farma da koştuğu için Hecarim kardeşimiz aç köpek gibi. O yüzden kuşlarını da alacağız abi Hecarim'imizin. Ne oluyor lan? Heka sen ciddi misin? Kuş almış o zaman red yerine. Yakalandık. Yakalandık. Ben burada buna ölsem bile bunu çalarım abi. Bir şey söyle. Flash mı? Flash mı? Bu arada Word ya. Word bu arada. Çünkü çıkışım olmayacaktı arkadaşlar. Dedim ki döneyim bari keseyim. Adamdan iki tane kamp çaldık. Bir kill aldım. Bence gayet on numara beş yıldız başladık. Şimdi şurada şuna dikkat etmem gerekiyor. Ben çok gezecek miyim? Hayır, koridorlar pushlu. Ben çok gezmeyeceğim. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Gerçi param var lan. A D almam gerekiyor dedim. Tamam, pardon. Değiştiriyorum abi. Değiştiriyorum. Eğer ki sadece ayakkabı alacak param varsa orman dönme hızım çok hızlanmadığı için ayakkabıyı almıyorum. Birazcık A D ekliyorum ama şu an baktım bir tane uzun kılıç alabiliyorum. O da benim için kafi olacaktır diye düşündüm. Ayakkabıyı bitirdim. Kraken build'ine gideceğimiz için attack speed bizim için elzem. Bu build'i yaparken Navori ekleyeceğiniz için bekleme ayakkabısı alabilirsiniz. Yani bekleme süresi veren ayakkabıyı. Şimdi benim botum zor durumda mı? Ne olur zor durumda olsun ya. En sevdiğim bot deyin abi Shaco oynarken. Botumu böyle ezim ezim etsinler ki ben de gideyim her seferinde kill çıkartayım orada. En tatlı senaryo o bizim için yani Shaco oynarken. B C arkalarda. Şu anda siperlerimiz yok. Birazcık zor olur bu iş bizim için. Ama bu iş bizim için olmaz değil arkadaşlar. Zor olur ama olmaz değil. Kanka yanlış hareket. Yanlış hareket. Oğlum bu adam bana bana yaslıyor kanka. Bu adam bana yaslıyor. Bir orada kararsız kaldı ya arkadaşlar. Bir bana vurdu, bir adama vurdu ya. O orada birazcık kendini bitirdi abi. Kararlı bir şekilde devam etseydi eğer mevzuya, ya bana ya ona, birimizi keserdi bence ama kararsız kalması bize iki tane kill getirdi. Çok da tatlı oldu. Bence şurayı pushlayaydık lan. Sen itsen benle beraber çok da hızlı pushlardık. Adam kaçırırdı bayağı bir şey ama yardım etmediğin için, ki üzerinde stack yok ama yine de yardım edebilirdi. İtebildiğimiz kadar abi. Let's go. Şimdi kuş kampım var. Hecarim'in can değeri az. Öldürdü ya bizim oğlan onu. Oğlum bizim oğlan onu öldür lan. Bizim oğlan öldüremedi de ölmedi de. Bizim oğlan değişik bir şeyler yaptı arkadaşlar orada. Unlucky diyelim. Kesti. Kesti artık ya. Kestin artık onu. Oğlum nasıl ya? Nasıl kesemiyorsun? Kral nasıl yapamazsın bu işi? Dur ben geldim. Dur ben geldim dur. Dur ben halledeceğim seni yerine, bekle sen. Şimdi Hecarim bu tarafa doğru geliyor. beş level. Level'da çok önündeyim arkadaşlar Hecarim'in. Hecarim'e yapacağımız bir tarife var. Şu kutuyu koyduk, bekliyoruz. Reseti al. Kop gel Heka. Kop gel günahlarından. Burada Hecarim'i kesiyoruz. Burası videonun tam sizin like'ları böyle şelale yaptığınız bölge arkadaşlar. Hecarim Jungle versus Shaco Jungle. Çimden çıkmadan auto attack atacağım. R'ye basacağım. Daha sonra Q'la ortadan kaybolacağım. Hecarim inşallah tabii ki de bugün gelirse. Bak ben arkamı döneceğim. Aşağı gideceğim. Hecarim gelecek şimdi ya.
Kop gel günahlarından. Çok iyisin Eka. Çok iyisin kardeşim. Yukarıda beni sıkıştırmıştınız değil mi? Şerefsizler size. Siz demek ki beni yukarıda sıkıştırmıştınız ha. Neco gel oğlum. Hmm. Yani buraya girsem B C'nin koşması gerekiyor. Bunlar bizim çocuklara dive atmaya çalışsa öyle girsek. O daha mantıklı bir fikir gibi. Bu daha mantıklı bir fikir gibi geldi bize. Bunu yatırdık. Hadi oğlum. Kovalamaca başlasın. Bir mızrak atıyorsun sadece. Sonra işler çözülüyordu. Lakin al sana bir bıçak. Pis düşman, al sana bir bıçak. Hop bir anda arkadaşlar geriye döndük. Bir bıçak. Kanka bir slow yok mu ya şu adama? Tamam tamam geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık. Q'ma beş saniye var, geri çık. Burada ward yok. Bıçağı atladım. Bekliyorum seni Vel'Koz. Vel'Koz seni istiyorum oğlum. Seni var ya öyle bir istiyorum ki. Vel'Koz seni çok fena istiyorum oğlum. Bir hit daha atıyorum ve seni cepliyorum. Aman diyeyim, aman diyeyim. Kanka gel pushlayalım seriden. Hecarim gelecek seni kesecek yoksa. Çok iyi başladık bu arada ya. Gerçekten çok iyi başladık. Tamam. O bana kalmasa daha iyiydi ama canımız sağ olsun diyebiliriz. Blitzcrank da mevzuya geliyor. Oğlum bitti lan mevzu. <laughs> Mevzu bitti. Arkadaşlar bu arada diyetle ilgili çok fazla şu yorum geliyor. Abi sakın bak spor yapmadan, ağırlık kaldırmadan bu işe devam etme. İşte eğer ki kas yakarsan vücudundaki kas oranı azalırsa kilo vermen zorlaşır. Çünkü kaslar kalori açığı yaratıyor. Vücudunda ne kadar çok kas olursa o kadar çok kalori yakıyorsun mesela. Arkadaşlar bunların hepsini biliyorum. Daha önce çok uzun süre spor yaptım. Daha önce ben yayına gelen kardeşlerim varsa kaslı fotoğraflarımı falan gösterdim size. Hani bilenler hatırlıyordur. Bilmediğim şeyler değil yani, bu konularda cahil değilim. Tek sıkıntı şu, çok bir hareketsiz yaşamdan kaynaklı. Siz bana diyorsunuz ki ağırlık kaldır, spora git, şunu yap. Ben size diyorum ki yürüyemiyorum bile. Bakın iyi anlamanızı istiyorum. Yürüyemiyorum bile. Gerçekten bitmiş vücut. O kadar hareketsiz yaşama alışmışım ki hani hiçbir şey yapamıyorum. Ben ciğerlerim açılana kadar bir ay bir kendime süre verdim. Zaten üçüncü sınıf obezim. Yani vücutta yağ fazlalığı o kadar çok ki. Hani burada kaybedeceğim kas yüzde beş olsun. O benim umurumda değil. Benim ilk önceliğim sağlığıma kavuşmak. Sağlıklı bir birey olabilmek. O yüzden o konuda panik yapmanızı istemiyorum. Çünkü böyle üst üste sürekli o tarz yorumlar geliyor. Farkındayım. Ee, benim iyiliğimi istiyorsunuz. Kötülüğümü istemiyorsunuz. Ama o konuda da bir anlaşalım. İki harekette soluk soluğa kalıyorum. Diyete de durmak yok. Tam gaz devam. yirmi dört saat aç kalıyorum. Bir saat yemek yiyorum. Intermittent fasting yapıyorum bu arada bilmeyenler için. Ekmeği vesaireyi kestik. Şekerimiz vesairemiz yok. Hayatımıza devam ediyoruz. Gayet de güzel. Ödem attım bu arada. Bugün dördüncü günüm mü? Üçüncü günüm mü? Bilmiyorum işte. Başladığımız tarih biliniyor. Siz de biliyorsunuz. Şimdi dağ ejderi vardı. Güzeldi. Tapa bakalım. Bu çocuğa benim güzel bir burst'üm var burada. Fight'ı da yakalarsak. Var mı burada bir patlangaç? Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum.
Ignite ve bir E. Ignite ve bir E. Orada pusmuş beni bekliyor. Bir dakika dur. Neco iki tane üç tane çal bir şey. Öyle çekeyim seni. Koçumsun. <laughs> Neco sen bir geri git. Neco geri git Neco. Buraya ışınlanacaksın. İlla da gelecek burada şeyin üzerinden geçecek. Adamlara bizi ifşa edecek şunun üzerinden geçip ya. Tamam gayet iyiyiz abi. Şimdi bir tane mahvolmuş çekeceğim. Peşine bir tane Navori çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra Vahşi Hydra Kanoslamış tarzında full dövüşçü, full agresif bir Shaco olacağız. Kaçmayacağız yani. Hecarim de gelse, Yone'si de gelse gel kardeşim deyip vuruşacağız yani adamlarla. Mevzumuz bu. Kraken bu arada çok yakışıyor bu şampiyon arkadaşlar. Yani şakasız gerçekten çok yakışıyor. O vuruş hissiyatı Shaco'da çok daha iyi oluyor. Arkadan vurduğunuzda çıkan bir ekstra ses var. O sesle beraber Kraken'in sesi birleştiğinde bak dinle. Bak. Arkadan. Çok iyi değil mi? Hoşuma gidiyor yani benim. Tabii oyunun ben sesleri çok yüksekte oynamıyorum ama kulağım duyuyor onu. Şimdi şurayı bir keselim. beş stack mid tower, dört stack top tower. Buradan bence bir dönelim, tamam mı? Ben çünkü çocukla şu an V S atmak istemiyorum. Dönelim. Hemen şuradan küçük eşyalarımızı bitirelim. Tekrardan top lane'e doğru bir yolculuk yapalım. Top'ı... Ha, çocuk reset aldı. Okey. Çocuk reset aldıysa o zaman aşağıya doğru yolculuk yapıyoruz. Haydi bakalım. Şu dağ ejderini almam lazım. Dövüşçü Shaco oynarken onu kaçırmamamız lazım. Alevden bile daha iyi. Fake yemişiz arkadaşlar. Adam reset almamış. Şu an bakın kafa cayır cayır çalışıyor. Ne yapmamız lazım? Nereye gitmemiz lazım? Elimdeki farmı kesiyorum arkadaşlar. Ormandaki kampları. Kendimi göstermiyorum. Bir tane koridordan hemen first blood alabilmek için, pardon first tower alabilmek için plan yapıyorum yani şu an. Hangi koridor zor duruma düşecek? Hangi koridoru bombalayalım? Baktığınız zaman on level'a dokuz level. Bu çocuk iyi durumda. Bir de ben kenardan şimdi küçük bir destek atarsam. Çünkü direkt fight öncesi bu çocuğu kesmek isteyeceklerdir. Ben olsam o çocuğu kesmek isterim. Bunun arkasında beklerse kesin burada bir şeyler yaparız. Pozisyonumu aldım, bekliyorum. Hecarim gel gel. Şarkımızı da söyleyelim arkadaşlar. Gel pisi pisi gel pisi pisi hesabı. Heka hadi oğlum. Kanka zor, zor bir yere geliyorsun. <laughs> Lan var ya. Adam öteye gidebilmek için bütün tuşlara bastı ya. Bırakın lan beni deyip <laughs> ultiyle öteye gitmeye çalışıyor. Garibim ya. Ulan çok kötü kestik ya. O, o, otobüs geldi ne demek lan? <laughs> Siz görebiliyor musunuz mu bu arada adamın ne yazdığını? <laughs> Adamın yazdığına bak ya. Umarım erken F atmazlar ya. <laughs> Yone'nin şu hareketini herkes görsün istiyorum. Tamam şimdi arkadaşlar Hecarim kardeşimiz ormanını clearlamış. Bakalım şöyle bot lane'e. Burada bir tane pink ward var. Gösterdik kendimizi. Korktuk mu? Korkmadık abi. Hadi fightlayalım. Ay siz benden korkmuyorsunuz. Ha. Ha siz benden korkmuyorsunuz. Bir dakika. Kandırmaca power, kandırmaca power, çaktırma. Dur onu doşlarsak anlamayacak. Bekle. Sakince bekle. Sakince bekle.
Korkak. Korkuyorsun. Oğlum bak arkamdan sik... Oğlum bunu atmayacaktın lan. Bak ben seni affetmiştim. Ben aramızda yaşananları unutmuştum. Ama sen bunu yaptın ya. Eyşan geliyorum senin için, bekle. Sen bunu yaptın ya Eyşan. Bak aramızda yaşananları yaşanma, yaşanılmadı saymıştım halbuki ben. Ama her şey bu harekete kadardı Eyşancığım. Neredesin koçum? Aa, gökte ararken yerde kimi bulduk bakın arkadaşlar. Bıçak geliyor ve gol. Hop bir ulti docu. Ekarim ne haber ya kral? Öyle atılıyor mu lan ulti bedavadan? Neco patlıyor ve içerideyiz. Let's go. Bir gol daha geliyor arkadaşlar. Bence daha ejderini alalım artık ya. Adamları çok birazcık darlamış olabilirim. Daha ejderini alalım. Böyle oynuyorum. Böyle oynadıktan sonra F atıyorlar. F attıktan sonra video gelmiyor. Abi niye Shaco videosu çekmiyorsun? Çekiyorum. Adamlar F atıyor. Suçlu ben değilim yani. Suçlu aslında adamlar. Yoksa oradan birisi üstümüze hücum mu edecek? Çok küçük bir lifesteal'ım var. Kraken'in gücüne güvenerekten girdik arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Daha istiyorum bu arada ya kesinlikle. Heka şu an var ya kuduz gibi koşuyordur buraya. Çok yardım ettim ya. Her koridora yardımladık. Bu iyi değil. Shaco videosu çekerken her koridora yardım etmemek gerekiyor arkadaşlar. Birazcık bazı koridorları salacaksınız kaybetsin. Baksana Kalistalar yok oluyordu koridorda. altı iki olmuş çocuk. Bu Hecarim'in kararmalı build'i yeni meta mı ya? Çünkü birkaç gündür video çekmeye çalışırken sürekli kararmalı Hecarim'ler görüyorum ve hepsi tek yiyor arkadaşlar. Meta mı bu? Tek yeme metası mı? Yo illa ki güçlüdür. Vardır bir sebebi. Bir oynanma muhabbeti ama bilmiyorum, daha karşıma güçlüsü gelmedi yani en azından. Bak kardeşim doğru build bu falan gibisinden. Aha oğlum ölüyor dedim. on canla bile kesti bizim oğlan ya. Demek ki Yone birazcık hatasız oynasa, daha safe oynasa, gank beklese, bir şeyler yapsa Vex'in önüne geçebilirmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni bir plan kuralım. on bir level'ız arkadaşlar. Level'da uçmuşuz zaten şu anda. Bir Urgot bizle aynı level diyeceğim. Bu çocuk da on iki level olmuş. Ama baktığında rakip takıma göre bayağı öndeyim. Bunları level'da geçerdik ama power farm yapmıyoruz. Shaco oynuyoruz abi. Bize dokuz tane kill var. Sebebi de gank atmamız. Şimdi yukarıda birilerine gitmek istemiyorum. Birazcık çocukları öldürsünler, kessinler. Çünkü mental olarak çok hasar verdik arkadaşlar rakip takıma. Bu hasarı daha fazla vermek istemiyorum. Şimdi ne yapacağız? Bir tane Navori çıkacağım. Navori'den sonra Kanoslamış çıkacağım. Üzerimdeki yeşil smite'la beraber kalkanlarını birleştireceğim arkadaşlar. Ekstra da lifesteal'ımızla beraber fight'larda ki e, şu an zaten çok vuruyorum. Adamlarla dövüşürken uzunca bir süre yaşayacağız. Kafamızdaki plan bu yani. Hemen zınk diye düşmemek. Hadi kesin mi oğlum şunları be? Hadi B K be. Birazcık pislik yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir ince pislik yapmak zorundayım. Bir ince pislik yapmak zorundayım çünkü bu çocuklar birazcık kill alsın abi. Hadi Necati versus sen. Hadi. Hadi Neco versus sen. Neco kazandı. The winner is Neco. <laughs> LoL oynarken nasıl eğlenirsin? İşte böyle eğlenirsin. Takım arkadaşlarımı adi ve pislik bir şekilde öldürttüm. Neyse anlamadıkları sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Aramızda. <laughs> Aramızda bu pislik hareketi beğenenler like tuşuna <laughs> abandı bile. Sadece daha fazla sohbet edelim de yoksa F F gelecek biliyorum yani. Başıma gelecekleri biliyorum. Adam vadinin alametini pinkliyor kanka. Kanka vadinin alametini pinklemene gerek yok. Sen şu an takımında nasıl bir monster var haberin var mı? Şuraya bir tane şundan koyalım arkadaşlar.
Belki birileri gelir. Şu Vex'in shutdown'ını ve benim shutdown'ımı alırlarsa çocuklar oyuna geri dönme ihtimalleri var. Bak oradan bana skill sallıyorsun ya Vel'Koz. Bak küçük bilek hareketleriyle doşluyorum seni ama bak canımı sıkıyorsun kanka. Vel'Koz bir tane daha atsana be oğlum. O neydi lan? Hayır, kaçmam lazım. Şu an Ezreal'a falan iki tane vururum abi. Hemen test. İnanılmaz bir ölüm. Nejo. Dörtte dört mü? Hayır, ölmek istemiyorum. Panik yapmadan pentamıza gidiyoruz arkadaşlar. Bakın panik yapmadan. Dokunsa ölürüm. Bunu biliyorum. Kule niye bana vurdu ya? B C çekemeyince kule bana vurdu. <laughs> Okey. Bence gayet iyiydi bu arada ya. Oğlum muazzam vurmuyor mu ya? İnanılmaz vuruyor. Mahvolmuş da Kraken'i yan yana koy ve makinasın ya. Damage makinasın abi. Aha, burayı Eka topladı bu arada. Eka'nın oyuna döndüğü an. Aynen öyle. Onu da toplar. Toplayabilecek mi Urgot mu yetişecek acaba? Ben olsam hızlanır koşarım biliyor musunuz? Aynen öyle Eka. Doğru yapıyorsun. Aynen öyle, doğru yapıyorsun abi. Bir hit de atıyorsun. Alıyorsun killini. Okey, Yone'ye de olur. Gayet iyi. O da orada yatıyor. Güzel. Şimdi şurada şunu düşünmemiz gerekiyor. Ben mutlaka kana susamış istiyorum. Ama yani adamların çok içinde kalıyoruz. Sanki bir tane Vahşi Hydra güzel gidebilir gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hem de stackleriz. Zaten şu an böyle ölme gibi bir durumum olmadığı için kafam bayağı rahat. O yüzden bir tane Vahşi Hydra alalım. Hem onu stackleyelim. A D artsın. Lifesteal gelecek. Bir de alan hasar vuralım istiyorum. Çok güzel dövüşüyor bu arada. Bayıldım. Bayıldım yani. Navori ile de cooldown resetlemeci. Hadi bakalım. Şunu diyecek olabilirsiniz. Kritik alırsan Navori için daha iyi olacak diyebilirsiniz. Evet haklısınız. Ama fantezi meselesi arkadaşlar ya. Hani bu kadar önde olduğumuz için istediğimiz eşyayı alma lüksümüz var yani şu anda. Urgot da bu arada yaratık mı olmuş? Sanki bir ince Urgot da yaratık olmuş. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Red'i alalım öyle gidelim abi oradaki fight'a. B C'nin o E skill'i hook'u bir şey değse. Pislik yapma. Pislik yapma. Orada pentayı koyardık ama sıkıntı değil ya. Zaten var bir sürü pentamız. Şimdi tarayarak rakip ormana giriyoruz arkadaşlar. İçeriye sızıyoruz taraya taraya. Gördüğüm her şeyi keseceğim bu arada. Adamın bütün orman kamplarını çalacağız yani. Şöyle şuraları iyi güzelce bir tarayalım. Dur onu ben alayım kanka. Tamam güzel. Şimdi burada aşağıda koridoru birisinin iteklemesi gerekiyor. Oraya birileri gelecektir. Oraya gelen adamı nerede yakalayabiliriz? Şurada yakalayabiliriz. Gidelim abi oraya bir inceden. Ben ne diyorsam Urgot duyuyormuş gibi gelmiyor mu? Aha çıkmadı. Çıksa güzeldi. Üst ormanına gidelim. Belki Hecarim'i buluruz üst ormanda. Sesim inceldi. Pardon sesim kısıldı arkadaşlar. Kısık sesle konuşuyorum. Sebebini biliyorsunuz. Aha. Hecarim doğmuş geliyor. Heka gel buraya. Oğlum çok iyi kesiyor ya ormanı şu an bu build'le. Sırf orman kesmesi rahat diye bile şu build kasılabilir yani. İşte bunu sevmiyorum arkadaşlar. Korkup böyle saklanıyorlar ya abi kulenin altına. Bunu sevmiyorum abi. Hah? Yone sen adamsın ya. Delikanlı adamsın Yone sen. Bak kardeşime benim. Bak kardeşime benim. Dur bak oradan çekme. Ruhumu çekme, ben kaçıyorum. Desem yalan olur kanka, kaçmıyorum. Senin bak burada solungaçlarını keserim. Allah! Ne olacak burada? Bir vurayım mı?
Nabata Keburos, Necati versus El alemin adamı. Ah be, tam Q'ya bastığım sırada vurdu biliyor musunuz mu? Q'ya basıp arkasına geçip otoyu çekecektim ama. Bozuk oğlum bu çar. Bozuk. Illaoi Jungle videosu istemişsiniz. Bir kardeşimiz süper teşekkürle elli T L atmış. Altında da yüz küsür beğeni var arkadaşlar. Çekeceğim. Acılar içinde Illaoi Jungle videosunu çekeceğim. Ama bu şampiyon bozuk ama çok hantal. Ormanda adamları nasıl yakalayacağız hiçbir fikrim yok. Illaoi Jungle gelecek yani. Bu arada şu, şu değil ha, onu da söyleyeyim. Hani elli T L attı, süper teşekkürle attı, işte elli T L attığı için çekiyorum değil. Altında da bayağı bir şey vardı. Ben de kırmayayım dedim. Adam bana bin sekiz yüz vurmuş bir eşyayla. Bir de on beş level lan Illaoi. Beni kesti diye mi öyle oldu acaba? on beş level olması biraz garip değil mi arkadaşlar Illoi'nin? Kanka ne yapıyorsun ya? My Blue ya. Al hadi al. Al. İyi, iyi oynayan adamın destekçisiyiz arkadaşlar. İyi oynayan adamı destekliyoruz. O zaman ben Illaoi ile gidip bir V S atmak istiyorum. Yani akıl tutulması mı yaşıyorum, ne yapıyorum bilmiyorum ama. Gel koçum. Gel koçum, vur. Allah vurma. Allah'ım ne olursun vurmasın. Bir dakika dur, bir dakika dur. Vurma. Allah'ım bu ne? <laughs> Bu ne lan? Oğlum kafama ne vurdu benim? Bombayla mı öldüm? Bombaya bastım mı öldüm? Neye öldüm? <laughs> Ne alaka lan? Patlangaca basmamla eş zamanlı ölmesem psikolojim bozulmayacaktı ama çok eş zamanlı oldu. Patlangaca basıp öldüm. Kendimi mi patlattım? İnfilak etti çar, anlamadım. İllo ile V S yazan kimdi? Banlayın abi onu. <laughs> Kesemedi lan yine şu çocuğu var ya, hep böyle beş canla kaçırıyor.
Aga be.
Arayacağım Morde'yi, söyleyeceğim şimdi. İllo'yu öldürürsek öbür tarafta esir alsın, göndermesin abi. Böyle şampiyon olmaz olsun ya. Yetişemem ya ben ona. Koşsam da yetişemem. Hızlı kesiyorlar zaten. Tamam, bundan sonra Illo'ya saldırmıyoruz arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Acı bir şekilde tecrübe ettik. Şimdi kime saldırıyoruz peki? bin iki yüz. Dur ben Baron'la varken seriden reset alalım. Şunu da stackleyelim inceden. Arkadaşlar bu build'de bence son eşya olarak Kanoslamış çıkın. Kanoslamış çok tatlı olacak. Zaten hızlı hızlı vuruyorsunuz. Atak speediniz çok iyi durumda. Üstüne bir de kopya. Bu neden bekleme süresinde lan? O kadar uzun mu sürüyor? Hala dönüyor. Okey. Üstüne bir de Navori'nizi güçlendirecektir. Sustain'iniz vesaire her şey çok iyi olacak. Şimdi küçük bir sürpriz yapalım abi. Vel'Koz kardeşimize. Yapış lan Illo'ya. Bırakma Necati. İntikamımı al lan benim. Neco al intikamımı, patla orada. Ezreal'a dön. Neco vur birilerine. Bir can dolduralım şöyle bir arkadaşlar. Gayet okey bu arada. Gayet gayet okey. Şimdi Hecarim'i gördüm. Bir dakika. Hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Blue'su var mı? Blue'su var. Yakalayacağız onu. Lakin Hecarim'in ultisini doşlayacak bir şeyim yok ve adamın üzerinde çivili var. Eee, em, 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 em. Bir dakika. Bu tarafa geliyor mu? Bir dakika, ne oluyor burada? Heka neredesin? Heka aşağı doğru gidiyorsun. on sekiz saniye var. Ultimi beklemem aslında en akıllıca hareket ama. Korkanın çocuğu olmaz dedim ya arkadaşlar. Bu tanklara gününü göstermek için çıkmadık mı lan biz bu build'e? Adama vuramadım. Adam Q'yu çevirdi. Kule ona dönünce adam kaçtı. Eyvallah kule. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Tamam gidelim biz de ejderimizi alalım. Kule adama benim geldiğimi söylüyor. Benden misin? Dost musun? Düşman mısın lan şerefsiz? Niye adamlara haber veriyorsun? Rakip üç dedi. Bu maçı kaybetmedik mi biz bu arada? Bu ayıların gazabına uğramadık mı arkadaşlar? Hecarim. Illaoi. Penta'yı da atamadık zaten. Üçüncü Drake'imizi de aldık abi. Çok tatlı oldu biliyor musunuz? Şu üçüncü Drake gerçekten çok tatlı. Heka bak bir şey söyleyeceğim. Seni çok kötü döverim oğlum. O koridoru itekleyip parada öne geçmek, level kasmak yasak. Yasak. Sana bunu yasaklıyorum kardeşim.
Allah aşkına ben şu adama bir yetişeyim de bir oto atak atayım Q'la ya. Ne olur. Hayır. Allah'ım sınanıyor muyum bugün, ne bu? Gel lan buraya. Adi pislik. Oğlum nasıl olabilir ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl yetişemez ya? Ekmek banıyorum adamın arkasından. Böyle bir şey var mı ya? Çok sinirliyim oğlum. Bak çok sinirliyim şu anda. Şuraya bir tane kutu. Aha. Aha. Aha flash geldi. Kurtarır mı? Hayır. Gol oluyor. Bir dakika. Bir dakika. Vel'Koz istiyorum bu arada. Ama şeye dikkat etmem lazım. İllo'yu şerefsizine dikkat etmem lazım. İnsan gibi vurmuyor. Adam tank kasmış ama maşallah var abi hasarda. Ormanına da dönebilirim ya çocuğun. Bunlar çünkü burada safe kalacaklar. Bizimkiler bedavadan oluyor. Aha. Bir dakika. Merhaba. Kral öleceğim mi bugün? Nejo. Nejo, Nejo vur ona. Şimdi görünmezken. Aa tamam. Ben alırım dedim de alamadık kili, canımız sağ olsun. Arkadaşlar şöyle yapalım. Gidelim adamın redini de alalım. Ben full build'im bu arada. Son eşyamız kana susamış kaldı. Bence çok tatlı tıkırında bir video oldu. Güldük, eğlendik. <laughs> Çocukların mentalini birazcık kırdık. İlloy'dan değişik enteresan tekler yedik abi. Beklemediğimiz şeyler de yaşandı yani maçta. Bence güzel bir videoydu. Umarım sizin de hoşunuza gider bu video. Eğer hoşunuza giderse like atın. Tek atan Shaco da gelecek bu arada. Haberiniz olsun. Like'ları esirgemeyelim. Bir süre biliyorsunuz ki sağlıklı cartlı curtlu video atamayınca birazcık böyle mokoko şitrize olmuş kanalın algoritması. Hani like atarsak tekrardan düzelir arkadaşlar. Bir daha hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar S artı kazanmışız. Totalde on dokuz killimiz var. otuz bir K vurmuşuz bu arada. Çok iyileşmemiş olabilirim. on bir K iyileşmişim. Bir assassin için gayet iyi bu arada. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elayja Shaco çek diyenler like abone olursa mutlu olurum. Hoşçakalın.